Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli. Bugün çok mutluyum. Yok. Heyecanlıyım çünkü Minecraft 1.19 indirdim. Envanterimde de Warden var. Evet, yanlış duymadınız. 1.19. Ama burası neden böyle? Azıcık böyle kasmaları alabilir. Çünkü ben yanlışlıkla Bedrock'a indireyim diye beta indirmişim. Hani şu ayarları anlamıyorum. Şurada. Bir dakika, yavaş gösterelim. What? Ana. Bak, arkadaşlar bak ben burasını açamadım. Tahta oluşturucu, özel biyomlar. Her zaman gündüz, envanteri koru. Hava döngüsü. Şu hile denemeleri açamadım. Niyeyse. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Gerekli çünkü mod falan gösteremem. Bilenler varsa tekrar yorumlara yazabilir. Evet, bugün ne mi yapacağız? Ne yapacağız? Düşünelim, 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 düşünelim. Bir adet komut blok alalım. Ben Structure blok mu alsam, ne alsam? Arkadaşlar yani yazmayı unutmayın. Beta'da 1.19'unuz varsa şu an şu denemeleri nasıl etkinleştiriyoruz? Ben daha ilk defa indirdiğim için şeyi bilmiyorum yani. 1.19 ilk defa indirdiğim için alakası var mıdır betayla da bilmiyorum yani. Rastgele bir şeyler söylüyorum işte. Neyse. Komut blok. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ımı sildim. Bütün modlar gitti. Evet. Zor zor zor. Zor zor zor. Zor. Zor zor zor.
Bebelek. Bir adet kazma. Bir adet kürek. Zor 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 zor. Ya arkadaşlar şunu bilen var mı? Ya oturum açamıyorum. Hata kodu Creeper yazıyor. Onu düzeltebilenler var mı? Ben bilmiyorum da. Oynayamadık arkadaşımla. Bir adet Warden koyup savaşalım. Zor. Zor zor zor. Ha böyle bir şey mi var? Neyse ben alıştım gibi yapacağım. Şuradan altın elma. Beta neden bu kadar kasıyor ya? Beta bu kadar kasması normal mi? Ya hakikaten çok kasıyor bu beta. Shift. Ding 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 ding. Ne var lan? Be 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 be. Bak altın elma yedim. Bak altın elma yedim bak. Bak yemin ederim altın elma yedim bak. Kaşıma altın elma yedim. Altın elma. Aa! Gelme gelme gelme. Abi tamam abi kralsın abi. Abi abi. Oha! Zort. Zort. Evet arkadaşlar. Birazcık bir kod göstereyim size. Bunu gösterdikten sonra da videoyu bitireyim. Bugün çok fazla çekecek bir şey bulamadım çünkü. Ha? O ne? Aa yapıştır. Şimdi buraya bunu çoğu kişi biliyordur zaten. Bir dakika ne yazacaktım? Buradan yazayım daha kolay olur.
Dama ye. Kimi hasar vereceksiniz? Onu yapıyorsunuz. Ben herkese vereceğim. Yani ben yaratıcı olduğum için bana vermez. 8. Zort. Herkes hasar yedi şimdi. Oyundaki herkes hasar yedi. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyoruz. Develer nasıl aktifleştireceğim. Ve hata kodu Creeper'ı bilenler varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.